Çocuklar beni gördüler, direkt motoru üstüme sürüp geldiler. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler herhalde. Çekilmek sevmediğimden değil, leş gibiyim. Yani aşırı terlemişim. Alfred'i gezdiriyorum saatlerdir orada. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi, cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön. Böyle tam bir U yap. Orada dört ışık göreceksin. Dümdüz git. Sağ tarafında pazarın önünde dedim cami. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı sikeyim. Böyle arkalarından sik gibi baktım kaldım, elimde Alfred. Eve çıktım. <laughs> Direkt hikayeyi Selin anlattı. <laughs> Diyor ki çocuk doğru söylüyor. Selin diyor alnın bir kere secdeye değdi mi bir kere bir kere. Müslümanlık vasfın yok senin. <laughs>